Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz gibi Jeff the Killer oynuyorum. Yanımda Aleyna var.
Merhaba.
Yine kanalıyla ilgili bir şey bulamadı. İsmini bulamadı.
Aynen. Ege'den yardım almak istiyorum. Ege. Lütfen fikir verir misin?
Benim benim tavsiyem Aleyna'dan ilginç bilgiler.
İyi olur. Ama
Ya da değişik bilgiler.
aynen. <laughs> Aleyna'nın hayat hikayesi olabilir. Bu arada adım Aleyna. Zaten Ege söyledi.
Bir önceki videoda da var. Bu oyunu oynamanız için ben şey yapacağım.
Aynen. on sekiz yaşında.
Linkini aşağı atacağım oynamanız için.
Ege sözü bitti.
Ondan
Bitince haber verir misin?
sen şu anda lafımı kesiyorsun.
Evet pardon, kusura bakma. Ben
İşte Lekke Games yapımı başla. Söyleyebilirsin.
unuttum.
Şimdi bir tutamıyorsun.
Evet.
Ne yapıyormuşuz?
He, hatırladım.
Saklanabiliyormuşuz.
Arkadaşlar benim kanalım için lütfen şey tavsiyeler verir misiniz diye soracağım. Yani tavsiye verirseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ama lütfen Aleyna ile başlasın yorumlar. Yani yani kanal tavsiye adını tavsiye verirken lütfen Aleyna'ya başlasın, yoksa kabul etmiyorum. Ve Ege'yi dinleyelim.
Kod buldum.
Ne bu? Ne?
Kod. Bir tane kod.
Ha.
Kağıt.
Oyunun adı ne kanka?
Onu Jeff the Killer.
Arkadaşlar biz birbirimize kanka diyoruz bazen. Ya ben diyorum. Ama kanka değiliz. Arkadaş değiliz. Yani ne desem? Kuzen. Allah!
Üş, önüme çıktı. Uy.
Ben sana ne dedim Ege? Ben sana ne dedim? Ben sana o çıkacak demedim mi? Ben sana korkacağım demedim mi?
Korkmadım ki.
Korktun ama böyle pat diye bir şey yaptın. Bir de ha dedi.
Ay, ay yok.
Ay dedim ve böyle.
Ve oyun burada bitti. Oyun burada bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yayını
Lütfen beni de izleyin.
Üf. Neyse baş ben yine söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı.